Efendim iyi akşamlar. Fox Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Erken seçim tartışmaları bitmiyor. Bu kez C H P lideri Kılıçdaroğlu rest çekti, aktaracağız. Siyaset bir yandan da kadına karşı şiddeti önlemek için imzalanan İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmayı tartışıyor. Ekonomide doların yükselmesi, altın ve euronun rekor üstüne rekor kırması endişeleri artırıyor. Ayrıntıları yine aktaracağız. Ve tabii koronavirüs gündeminde son durumu, Cumhurbaşkanı'nın Kurban Bayramı için bu konuda önerileri, hepsi ve daha fazlası birazdan diyoruz, ancak önce şehitlerimizin cenaze törenleri. Mersin'in Mut ilçesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sevk edilen askerleri taşıyan otobüsün devrilmesi sonucu dört er şehit olmuştu. Şehit askerler bugün memleketlerinde sonsuzluğuna uğurlandı. Bursa, Samsun, Mersin ve Kırıkkale şehitlerine veda etti.
Kınalı kuzularını bir ay önce dualarla askere uğurlamışlardı. O yiğitler baba ocaklarına askerden al bayraklı tabutla döndüler. Son yolculuklarına da yine dualar eşlik etti. Mersin'deki otobüs kazasında şehit düşen dört Mehmetçik memleketlerinde toprağa verildi.
Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz.
Manisa'dan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sevk edilen askerleri taşıyan otobüs, pazartesi sabahı Mersin'in Mut ilçesi yakınlarında şarampole yuvarlandı. yirmi yedi askerin yaralandığı, iki şoförün de hayatını kaybettiği elim kazada dört ulaştırma er şehit oldu. yirmi bir yaşındaki şehit er Samet Çaldır için Bursa'da cenaze töreni düzenlendi. İki aylık hamile eşi Elif Çaldır, tören boyunca şehidin tişörtüne sarılarak güç bulmaya çalıştı.
Şehidimizin şefaatine nail eylesin inşallah.
Şehit er Caner Mayendağ yirmi beş yaşındaydı. Şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı Samsun'un İlkadım ilçesindeki baba evinin önüne getirilerek helallik alındı. Şehit daha sonra Büyük Cami'de kılınan cenaze namazının ardından Kıranköy mezarlığına defnedildi. Şehit er Mustafa Dağlı da Mersin Tarsusluydu. Anne Raziye Dağlı, şehit oğluyla en son yola çıktıkları akşam konuşmuştu.
Her gün akşam arıyordu akşam. Anne dedi, bugün akşam dedi bineceğiz dedi. Hakkınızı helal edin dedi. Güle güle gidin oğlum dedim. Yolunuz açık olsun çocuğum dedim.
Şehit Dağlı, Tarsus'un Tepeköy mahallesi mezarlığına defnedildi. Şehit er Kerim Arslan ise Kırıkkale'liydi. yirmi bir yaşındaydı. Anne ve babası Konya'da yaşıyordu ama şehit er nüfusa kayıtlı olduğu Kırıkkale'nin Sulakyurt ilçesine bağlı Çevrimli köyünde aile mezarlığında toprağa verildi.